Kiracıların merak ettiği soru. Depozito iadesi hangi değer üzerinden yapılmalı? İlk kira bedeli mi, son kira bedeli mi geçerli? Bu anlaşma değer kaybetmemek için döviz üzerinden yapılabilir mi gibi sorular var akıllarda. Yanıtları alalım. Muhabir arkadaşımız Ahmet Nazif Vural konuyla birlikte bizi bekliyor. Günaydın diyelim, sözü hemen onlara bırakalım.
Teşekkür ediyorum. 2018 yılında bir daireye çıktık ve o gün o dairenin kira bedeli 10 bin lira ve biz o kira bedelinin yanı sıra 2 bin lira da depozito verdik ve aradan 3 yıl geçti. Kiramızsa 10 bin liradan 30 bin liraya çıktı. Depozitomuz da yine aynı şekilde 3 kat değerlenir mi yoksa o 30 bin lira olan kiradayken evden çıktığımızda tekrar iade olarak 2 bin lira mı alabiliyoruz yoksa ne kadar alabiliyoruz? İşte bu merak konusu. Şimdi işin uzmanına soracağız. Yanımızda çok değerli bir yayın konuğum var. Tüketici Konfederasyonu Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet İbrahim Bey, şunu sormak istiyorum. Az önceki bahsettiğim örnekten baktığımız zaman 10 bin lira kira 30 bin liraya yükselmiş. 2 bin lira olan depozito kaça yükselmeli ya da yükselir mi? Bu soru merak konusu. Kiracı tarafından bir cevaplayalım isterseniz.
Evet, depozito veya güncel ifadesiyle güvence bedeli diye adlandırdığımız paralar kiracılardan kiralanana giderken ev sahibinin, yani kiralayanın uğrayabileceği zararları ya da kira alacağı elektrik su borcu olması halinde oradan tahsilatını yapabileceği bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor ve uygulamada da yaygın olarak depozito uygulaması var. Şimdi burada sizin de dediğiniz gibi biz kira sözleşmesiyle bir depozito ödüyoruz ama kiralanandan çıktığımızda örneğin bir 3 sene sonra, bir 5 sene sonra acaba bu para ne olacak? Burada karşımıza iki alternatif var. Eğer kira sözleşmesinde, bu noktada kiracılarımız mutlaka buna dikkat etsin. Kira sözleşmesi yaparken depozitonun aynen ödeneceği, aynı şekilde geri verileceği yazıldıysa, yani 2000 lirayı verdiniz ve 2000 lira olarak geri alacağınız şeklinde aynen ibaresi varsa, burada maalesef biz 3 sene sonra da çıksak, 5 sene de sonra çıksak o 2000 lirayı almak durumunda kalıyoruz. Ama herhangi bir ibare yok. Örneğin işte 2000 lira depozito verilmiştir diye bir ibare olması halinde güncelleme hakkımız var. Yargıtay'ımızın son kararlarında da bu ortaya konmuş. Peki güncelleme ne şekilde olacak? Bu kira bedeliyle depozitonun orantılı. Biraz önceki örneğimize dönecek olursak kiralananımız 10 bin lira, depozitomuz 2000 lira. Ama kira biz çıktığımızda 3 sene sonra çıktığımızda 30 bin lira olduysa Kira 3 katı arttığı için de depozitonun güncellenecek rakamı 3 kat olacaktır. Dolayısıyla da 6.000 lira gibi bir rakamla biz bu depozitoyu alma hakkına sahibiz. Kiracılarımız burada kira sözleşmelerine aynen iade edilecektir lafının kullandırılmaması yönünde dikkat etmelerinde fayda var.
Şimdi kiracı tarafından baktık, bir de ev sahibi tarafından bakalım. Ev sahibi bu depozitoları neye göre kesmeli veya depozitoda bir indirim yapılabilir mi? Ev içerisinde nelere dikkat edecek ev sahipleri? Burada da çok kafa karışıklıkları var.
Şimdi öncelikle depozito ev sahibinin bir parası değildir. Bu bir emanet olarak kiracı tarafından ev sahibinin uhdesine bırakılmış bir emanet paradır. Eğer kiracının çıktığında kira borcu yok ise, elektrik, su vesaire diye herhangi bir kullanımdan kaynaklı, kiracının kullanımından kaynaklı bir borcu yok ise bunu olduğu gibi biraz önceki dediğim gibi güncelleme de yaparak, eğer güncellemeye müsaitse iade etmek zorunda. Yoksa ben işte evimi yıprattın. Mesela bazen şununla karşılaşıyoruz. Boyalı olarak girdiniz. Eğer sözleşmede aynen boyalı şekilde teslim edecektir diye bir ibare yoksa o mutat kullanımdan kaynaklı bir yıpranma olduğu için depozitodan kesinti yapamaz. Bu çok önemli. O yüzden ev sahiplerimiz bu depozito konusunda kiracıları çok fazla üzmesinler. Kira borcu yoksa, elektrik su borcu yoksa, mutat kullanımdan kaynaklanan normal yıpranma varsa artık depozitoyu güncelleyerek kiracıya iade etsinler. Burada işin orada aynen yazılıyor olması da çok önemli değil. Vicdani sorumluluğu da söz konusu. Bu bir emanettir. Emaneti de sahibine iade etmek gerekir.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Evet. Tüketici Konfederasyonu Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü yanımızdaydı. Bizleri hem kiracılara hem de ev sahiplerini ilgilendirecek depozito ile alakalı önemli bilgiler verdi diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.